Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan-ı Şerif'in ilk günüydü ve iftara saatler kaldı. Ramazan-ı Şerif'in ilk günü duası var arkadaşlar. Onu sizlere biraz anlatacağım ve sonrasında ikinci günün gecesi, yani bu gece inşallah birinci gününü ikinci gününe bağlayan gece kılınması gereken bir namaz var, ondan bahsedeceğim. Sadece 2 rekatlık namazla çok büyük ecirler kazanabileceğiniz bir ibadet olan bir namazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncesinde Ramazan-ı Şerif'in ilk gününde iftar öncesinde yapacağınız bir dua. Türkçe olarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu gerçek oruç tutanların orucu gibi ve ibadetimi gerçek ibadet edenlerin ibadeti gibi kıl. Bugün de beni gafillerin uykusundan uyandır. Suçumu bugün de bağışla ey alemlerin ilahı. Affet beni ey suçları affeden Rabbim. Bu kadar arkadaşlar. Bu duayı bugün iftar öncesinde yapıyorsunuz. İnşallah bugün tutmuş olduğunuz oruç en mübarek oruçlar arasında olan bir oruç olur. Çok basit bir dua. Bunu açıklama bölümüne ve yorum kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bunu mutlaka bu akşam söyleyin. Tekrar söylüyorum. Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu gerçek oruç tutanların orucu gibi ve ibadetimi gerçek ibadet edenlerin ibadeti gibi kıl. Bugün de beni gafillerin uykusundan uyandır. Suçumu bugün de bağışla ey alemlerin ilahı. Affet beni ey suçları affeden Rabbim. Bunu söylüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah sizin için birçok hayır ve fazileti vardır. Ramazan-ı Şerif'in ikinci gecesi kılınacak olan namaz ise şu şekildedir arkadaşlar. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor bunu. Bu gece bir kimse bir Fatiha ve 4 kere Felak Nas okumak suretiyle 2 rekat namaz kılsa o yıl içinde ettiği muameleden ziyan görmez, imansız kalmak tehlikesinden emin olur, ahirette 2 iyilik bulur. Bu iki iyilik, bir, cehennemden kurtulur, iki, cennette felah bulur. Yani kurtuluşa erer. Yani ebediyen cenneti kazanmış olur. Namaz çok basit, sadece 2 rekat arkadaşlar. Bunu ne zaman kılıyorsunuz? Bunu yatsı namazından sonra, yani teravihi de kıldıktan sonra kılabilirsiniz hemen. Hemen kılamayanlar ise sahura kalktıkları zaman kılabilirler. Yani sahur yemeğine 15 dakika kaldığı süre zarfında kılabilirsiniz. Sonrasında sahur yemeğini yiyebilirsiniz arkadaşlar. İlk rekatında Fatiha okuyorsunuz. Nasıl kılınacağını da anlatayım arkadaşlar.
İlk önce niyet ediyorsunuz. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan-ı Şerif'in ikinci gece namazını kılmaya Allahu Ekber diyorsunuz. Sonra Subhaneke'yi okuyorsunuz. Euzu Besmele çekip Fatiha okuyorsunuz. Peşinden 4 Felak ve 4 Nas okuyorsunuz. Neydi bu Felak ve Nas? Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nas. Bunu dörder kere okuyorsunuz. Hem Felak hem Nas suresini dörder kere okuyorsunuz arkadaşlar. Her iki rekatta da aynısı oluyor. Sonra okuduktan sonra rükû, secde, tekrar ikinci rekata kalkıyorsunuz. Yine besmele çekip Fatiha okuyorsunuz ve dörder kere yine Felak ve Nas okuyorsunuz. Rükû, secde, oturuyorsunuz ve Ettehiyyatü salli barik Rabbena dualarını okuduktan sonra selam veriyorsunuz arkadaşlar ve bu kadar. Peşinden yine dua edebilirsiniz. Ya Rabbi, yarın tutacağım orucumu da yine kabul eyle. Yine en güzel oruçlar arasında orucumu görmek istiyorum ya Rabbi. Bunu nasip et, bunu bize kolay eyle diye dua edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar çok basit. Bazı arkadaşlarımız teravih namazı ile ilgili de bazı sorular sormuşlar. Teravih namazının faziletinden bahseder misiniz demişler. Biraz da teravih namazının faziletlerinden bahsedelim arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin devamlı olarak uyguladığı ancak nadiren de terk etmiş olduğu sünnetler müekket sünnet olarak adlandırılıyor. Müekket sünnetlere örnek vermek gerekecek olursa sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan ayında kıldığı 20 rekatlık teravih namazlarını öne sürebiliriz. Yani Peygamber Efendimiz mümkün olduğu sürece Ramazan-ı Şerif'te teravih namazını hiç bırakmamışlar. Çünkü sünneti müekkede, kuvvetli bir sünnet. Yatsı namazını kılıp vitir namazına başlamadan önceki arada kılınan 20 rekatlık namaza teravih namazı deniyor. Bunu 2-2 olarak da kılabilirsiniz. 4-4 olarak da kılabilirsiniz. Toplamda 20 rekat kılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Peygamber Efendimizin teravihle ilgili bazı hadisleri var. Gecenin 3'te 1'ini geçene kadar kıldırdığı biliniyor. Yani yatsı namazından hemen sonra da kılabilirsiniz. Ama dinlenmek isterseniz eğer ara vererek de kılabilirsiniz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz teravih namazının kılmanın faziletinden bahsederken şöyle buyuruyor. Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor. Yani Müslüman bir kimse Ramazan ayına özel olarak kılınan bu namazı eda etmeye gayret göstermeli ve faziletinden de yararlanmalıdır. Bu yüzden Peygamber Efendimizin kılmış olduğu bu teravih namazını bizler de kılmalıyız arkadaşlar. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde sizin cemaatle teravih namazını kılmaya ne kadar arzulu olduğunuzu görüyorum. Benim çıkıp size namazı kıldırmama engel olan bir husus da yoktu. Ancak ben size teravih namazının farz olmasından korktuğum için çıkmadım buyurmuş Efendimiz. Yani ben çıkıp mescide gelirsem bunun sizler için farz olacağını düşündüm ve bundan tedirgin oldum, bu yüzden gelmedim buyurmuş Efendimiz ashabına. Yani o kadar önemsiyor arkadaşlar. Yani teravih namazının 5 vakit farz namaz gibi önemsediğini görüyoruz burada. Bu yüzden teravih namazını da önemseyelim, her akşam kılmaya gayret gösterelim arkadaşlar. Evet, bu gece Ramazan-ı Şerif'in ilk gününü ikinci gününe bağlayan bir gece. Yani ikinci gecesi arkadaşlar. Tarih 13 Nisan, 13 Nisan'ı 14 Nisan'a bağlayan gece. Bu gece bu iki rekat namazı kılıyoruz arkadaşlar ve ilk başta bahsetmiş olduğum bu güne ait olan iftar duasını da yapıyoruz inşallah. Ramazan-ı Şerif'in ilk gün duası daha doğrusu. Bunu yapalım inşallah. Ramazan'ı dolu dolu yaşayanlardan olalım. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz inşallah. Bu arada inşallah bugün 400.000 aboneye ulaşıyoruz. Destek veren herkesten Allah razı olsun. İnşallah kısa zamanda da 500.000 abone ve 1 milyon aboneye ulaşacağız. Destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Tüm çevrenizdeki dostlarınızı kanalıma davet ederseniz, YouTube kanalıma abone olmaları için ricada bulunursanız eğer çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.